Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yöresel yemeklerimizden olan Antep yuvalamasının yapılışını göstereceğim. Evet, yapması bir o kadar zahmetli ama yemesi o kadar da lezzetli bir yemeğimiz. Öncelikle tenceremize etimizi ve soğanımızı aldık, kavuruyoruz. Kuzu eti, dana eti, o sizin tercihinize kalmış, hangisini kullanırsanız. Haşlanmış nohutumu da ilave ediyorum. Kuzu eti biliyorsunuz biraz daha çabuk pişer. Kaynar suyumu da ilave ediyorum tencereme. Kaynamaya bırakacağım. Kaynarken üzerine kefi çıkacak, köpüğü çıkacak yani. Onları almaya özen gösterelim arkadaşlar. Etin hakkı olan tuzumu da biraz ilave ettim. Yoğurtlu çorbalarda biliyorsunuz indirmeye yakın tuz kıvamını ayarlarız, atarız kesilmesin diye. Bu da bir önemli püf nokta. Evet, üzerine çıkan köpükleri bu şekilde alıyoruz, kefini. Yemeğin lezzetini ve rengini bozmaması için bu da önemli bir püf nokta arkadaşlar. Kaynadıkça çıkacaktır kefi yukarıya. Onları alıyorum böyle. Evet, yuvalamanın hamuru pirinç, tuz ve karabiberden bir köfte hamuru elde ederiz. Pirinçleri önceden yıkarız, kurularız. Makine varsa makineden, robottan çekeriz ve böyle küçük küçük minik minik yuvarlarız elimizde. Yapması zahmetli ve uzun sürüyor bayağı. Ben dondurucuda hazır yuvalamam vardı. Yarım kilo kadar onu kullanıyorum. Yuvalamanın yapılışını da hamurunun yapılışını da ayrı bir videoda sizlere göstereceğim, paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Evet, yuvalama da yumuşayana kadar kontrollü bir şekilde kaynayacak. Eti ve nohutu zaten pişmişti. Biraz da yuvalaması pişecek. Yoğurt terbiyesini yapacağız. Yoğurt terbiyesine un ilave yapmıyoruz. Çünkü yuvalamanın içindeki pirinç nişastasını verdikçe suyu zaten böyle bir kıvamlaşacak. O yüzden terbiyesine un koymuyoruz. Sadece yoğurt ve yumurta. Hatta süzme yoğurt varsa çok daha lezzetli olacaktır. Evet, tek elimle çıkması biraz zor oluyor arkadaşlar. Bugün tek elle çekim yapıyorum. Tripodu kurmadım. Böyle krema haline gelene kadar çırpıyoruz yoğurdumuzu. Pürüzsüz bir kıvam olana kadar çırpalım. Ve kesilmemesi için de sıcaklık ayarını ayarlamak için ekşimesin diye çok az çorba suyundan ilave ediyoruz. Biliyorsunuz yoğurtlu çorbalarda terbiyemizi bu şekilde yapıyoruz.
Yine çırpıyorum. Böyle güzel bir krema kıvamına geldi. Sonra yavaş yavaş tencereye ilave etmeye başlayacağım. Evet, görüyorsunuz pirinçler nişastasını vermiş. Böyle yöresel yemeklerimizi ara ara paylaşım yapacağım. Mutlaka çekip atacağım. Yapmamı istediğiniz yöresel yemekler varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bizler de yapıp çekmeye çalışırız. Evet, şimdi tencereye ilave ediyorum. İnce ince akıtıp bir elimizle de karıştırırsak asla kesilmeyecektir çorbamız. Ben yavaş yavaş akıtıp bir yandan da karıştırıyorum. Evet, kalan yoğurdumuzun tamamını da ilave ediyoruz. Bir müddet daha kaynamaya bırakacağız. Yuvalamalar içinde bekledikçe de yumuşayacaktır. Onu kontrol edin. Çok yumuşamasın, dikkat edin. İçinde beklerken de bayağı yumuşuyor çünkü. Hafif pişmiş ama hafif diri kalacak şekilde ocağın altını kapatabilirsiniz. Evet, görüyorsunuz kıvamı çok güzel oldu. Gayet iyi oldu. Son olarak tuzunu ilave ediyorum. Hiç kesilmedi çorbam, görüyorsunuz. Çorba demeyin, hatta Antepliler kızar bu yemeğe çorba demiyoruz. Ana yemek gibi bayağı meşakkatli, yapımı uzun süren bir yemek. Çorba demek gerçekten de haksızlık oluyor. Evet, gayet güzel oldu. Kaynadı, pişti. Şimdi yağını ilave edebiliriz. Haspir kullanacağım. Yani safran dediğimiz bir baharat ot. Çok hassas bir baharat olduğu için kepçeye bir tutam koyuyorum. Kızmış olan yağımı üzerine ilave ediyorum. Hem rengi hem kokusu hem de tadı değişmiyor. Kendi orijinal haliyle çok tatlı bir renk oldu, görüyorsunuz. Naneyi de bu şekilde yapıyorum aslında ama tabaklara servis yaparken ilave edeceğimi düşündüğüm için ayrı tavada nanesini de yapalım.
Naneyi de yağ ısındıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Naneyi öyle ilave ediyorum. Yoksa nane de çok çabuk yanıyor. Hem kokusu hem rengi hem de tadı değişiyor. Böyle yeşil çok tatlı bir renk olarak kalmasını istiyorsanız bu şekilde yapın. Evet, gayet güzel oldu. Çok lezzetli bir çorba. Mutlaka deneyin, tavsiye ediyorum. Dondurucuda daha önce de yapıp koyarsınız. Çok pratik oluyor pişirmesi. Ağır bir yemek, misafirlerinize sunabileceğiniz hem de lezzetli bir yemek. Yapanların şimdiden ellerine sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere.